Nasıl mucizevi ilişkiler yaşayabilirsin, nasıl hayatına ruh eşini çekersin ve hayatında seni destekleyen, sana katkı olan, hafiflikten işlevsel olan bir oyun arkadaşıyla nasıl bir arada olabilirsin? Mucizevi ilişkinin tiyolarına, şifrelerine hadi gel seninle bu enerjisi yüksek videomda beraber bakalım. Mucizevi Can.
Hey sen bir mucizesin.
Hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle sevincimizi yine paylaşalım. Her videomuzda belirli bir zaman ilan edeceğiz. Artık Hey Sen Bir Mucizesin mobil uygulamamız şükürler olsun ki tam donanımlı ve işlevsel bir şekilde yayında. Lütfen Play Store veya App Store, telefonunuz hangi marka modelse ona göre mağazanıza girin. Hey Sen Bir Mucizesin yazın. Mobil uygulamamızı indirin. Ücretsiz üyelik oluşturacaksınız. Standart üye oluyorsunuz. Sonra da hemen premium üye olun. Çünkü ilk ay bedava, ilk ay ücretsiz premium üyeliği size tattırmak istiyoruz. Ve premium üyelikte muhteşem imkanlarımız var. Her gün videolar alacaksınız, bildirimler alacaksınız. Haftada bir düzenli olarak da meditasyonlar gelecek ve bir sürü farklı içeriklerden de premium'da yararlanabileceksiniz. Bu bir akademi, bu bir yol arkadaşlığı, bu bir sizin hayatınızı kolaylıkla değiştirmenin muhteşem bir aracı dijital dünya. İşte biz bunu kullanıyoruz. Ve lütfen halen daha kitabı edinmediyseniz Hey Sen Bir Mucizesin kitabımızı hemen Trendyol'dan veya mobil uygulamanın içinden satın alabilirsiniz. Bu da biliyorsunuz interaktif kitabımız. 35. baskıdayız şu an. Bundan çok daha iyi nasıl olur? Diyelim. Hadi bakalım şimdi mucizevi ilişkiye açılmanın şifrelerinden beraber bahsedelim. Nasıl biz mucizevi ilişkiye açılacağız? Nasıl ilişkilerde kendimiz olarak var olacağız? Konumuz bu. <coughs> Şimdi öncelikle biz her zaman için şunu söyleriz. İlişkiler bize ayna tutmadır. İlişkiler bizim yansımalarımızdır. İlişkiler bizim tekamül araçlarımızdır. İlişkiler hayatımıza çektiğimiz insanlar. Hem özel ilişki anlamında, hem arkadaş partner ilişkileri anlamında, hem iş arkadaşları anlamında mutlaka bize ayna tutmak, bize aynalamak, bize kendimizi göstermek, bize tekamül ettirmek için hayatımıza giren, çekim yasasıyla gelen, çekim yasasıyla geldiği için de damarımıza, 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 damarımıza basmak zorunda olan kişilerdir. Neden? Şöyle düşünün, her birimiz dev birer mıknatısız. Artık bunu hepimiz biliyoruz. Neye inanırsak bilinçaltımızda veya bilinç dışımızda onları çekiyoruz. Yaydığımız frekansların sonucuna göre kişileri ve olayları hayatımıza çekiyoruz. O yüzden böyle bir işleyiş olduğu için hayatımızda da ilişkiler bizim yansımalarımızdır. Bizim tekamül öğretmenlerimizdir. İlişkilerle hayatımıza giren kişiler. Önce bunu bir bilelim. Yani yine kurban rolü oynamayı bıraktık, merkeze kendimizi koyduk. Tamam, şu an beğensem de beğenmesem de bulunduğum ilişki veya hayatıma çektiğim ilişkiler benim yansımalarım, bir şekilde tekamül araçlarım. Bunu bir cebe koyduk. O zaman madem böyleyse Biz neysek onu çekiyorsak, kodlamalarımızın sonucunda kişileri hayatımıza çekiyorsak, benim iç dünyamda değersizlik, yetersizlik, sevilmemek, istenmemek, beğenilmemek, şükür değil de şükürden değil de yokluk bilincinden yayın yapmak, kendini sevmemek, hayatı sevmemek gibi bilinçaltı kodlamalarım varsa, frekanslarım varsa doğal olarak hayatıma giren kişiler de bana bunu deneyimletecek. Yani bunlarla ilgili bana ayna tutacak. Ama benim iç dünyamda kendimi seviyorum, ben değerliyim, şükürden işlevsel oluyorum, başarılıyım, beğeniliyorum, bedenimi beğeniyorum, hayatı beğeniyorum gibi güzel olumlu kodlamalar, baskın frekanslar varsa buna göre kişileri çekeceğim ve hayatıma girenler de ona göre benim yansımalarım olacak. Her şey bizden bize. O zaman öncelik derim her zaman için. İç dünyanda olumsuz ilişkilerle ilgili kendi öz değerlerinle ilgili daha ilişkiye gitmeden bile, karşı tarafa gitmeden bile, hayatına kimseyi katmadan bile öz değerlerinle ilgili dönüşüm yaşamamız gerekiyor. Kendimizi sevmemiz, kendimize değer vermemiz, kendimizi her halimizi alıp kabul etmemiz, şükürden, teşekkürden işlevsel olmamız, kendimizi beğenmemiz, bu bir ego anlamında değil. Kendimizi, bedenimizi, yaşamımızı, kendi değerimizi önce kendimizin alıp kabul etmesi ve kendimize vermemiz gerekiyor ki dışarıdan hayatımıza giren insanlar bize bunları göstersinler. O zaman böyle baktığınızda hayatınızdaki kişiler size kendinizi değersiz hissettirecek, yetersiz hissettirecek, sevilmediğinizi hissettirecek, yalnızlık, yoksunluk, eksiklik gibi duyguları deneyimletiyorsa, bunlardan tetikleniyorsanız bunlar sizin iç dünyanızda vardır. Onlar ayna tutuyorlar. Onlar oyuncular, onlar piyonlar, onlar rollerini yerine getiriyorlar. Onlarla yaşamasanız bu deneyimleri başkalarıyla yaşayacaksınız. Zaten öyle olmuyor mu? O kişileri atıyoruz hayatımızdan, başkaları giriyor. Aa, yine aynı şeyleri yaşıyoruz. Beğenmiyoruz, onları da atıyoruz, başkaları giriyor. Yine aynı şeyleri yaşıyoruz. Ne zamana kadar? Ta ki bir gün gelip ben tekrar tekrar aynı şeyleri yaşıyorum. Dur bakalım, şimdi ben kendime dönmeyi seçiyorum, içime dönmeyi seçiyorum. Bunu ben neden yarattım? Burada görmem gereken ne var? Lütfen bu cümleleri yazın. Burada görmem gereken ne var? Burada öğrenmem gereken ne var? Ben bunun ötesine nasıl geçebilirim? Bu durumun bana hediyeleri nelerdir? Bu cümleleri yazın lütfen. Bu enerjileri çalıştırıp kendinize döndüğünüzde o kişinin size hangi konularda ayna tutmaya çalıştığını anlarsınız. Tetiklendiğiniz yerlerde anlarsınız. Çok basit. Değersiz mi hissediyorsunuz onunla yaşadığınız deneyimlerle? Hemen o değersizliğe bir odaklanıp, iç dünyanıza dönüp, o içerideki içinizdeki çocuğun yoksunluğunun sonucunu yaşadığınızı fark edip, sizde bu frekans yaygın olduğu için, bu frekansı yaydığınız için karşı taraf size kendinizi değersiz hissettirecek şeyleri yaşattığını fark edip, İçinize döndüğünüzde muhteşem bir şey yapmış olursunuz. Yaşadığınız deneyimde veya ilişkinizde kendinizi yetersiz mi hissediyorsunuz? O duyguya odaklanıp içinize dönüp onu dönüştürmeyi seçtiğinizde muhteşem bir şey yapmış olursunuz. Çünkü onu dönüştürdüğünüzde bu aktivasyon sizden gideceği için karşı taraf artık size eskisi kadar kendinizi değersiz hissettirecek şeyler yapmaz, yetersiz hissettirecek şeyler yapmaz. Çünkü karşılığı yoktur. Yani sizdeki aktivasyon gidecek. O yüzden yaşadığınız her şeye, ilişkilerinizde, deneyimlerinizde size kötü hissettiren duygulara, bunlardan kaçmak yerine buna biz öz şefkat bilinci diyoruz. Öz şefkat okur yazarlığı diyoruz. Duygu okur yazarlığı diyoruz. Psikolojide bu şekilde geçiyor canlar. Biz derken ben bir psikolog değilim. Psikolojide geçen adıyla söyleyeyim. Duygu okur yazarlığına ve farkındalığına başlarsak, o duyguları anlayıp iç dünyamızda bir karşılıkları olduğunu fark ettiğimizde bunları dönüştürebiliriz. Kurban rolü oynamayı bırakmış oluruz, direksiyona geçmiş oluruz. Peki hocam nasıl dönüştüreceğiz? Çok çok basit. Hey Sen Bir Mucizesin kitabında geçmiş temizleme ve içindeki çocukla buluşma meditasyonu adı altında koydum. Lütfen açın kitabı. Kötü duygunuz her neyse kare kodu okutun. Direkt videoyu açın, izleyin. Öncesinde mobil uygulamayı indirin, oradan da izleyebilirsiniz. Daha konforlu bir alanda bunu deneyimleyin. O duyguyu dönüştürürsünüz. Nasıl dönüştüreceksiniz? Çok basit. Hemen gözlerinizi kapatıp eşinizle, partnerinizle bir şey yaşıyorsunuz. Şu an kendimi, bu durum bana kendimi nasıl hissettiriyor diyeceksiniz. Baskın duygunuza bakacaksınız. Değersiz diyelim ki. Hemen bedeninize farkındalık getireceksiniz. Bedeninizde bu duygunun yoğunluğunu nerede hissediyorsunuz? Ya boğazınız düğümlenir, ya midenizde bir düğümlenme, sıkışma olur. Ya işte ateşle, ağrıyla, bedeninizin farklı bir yerinde rahatsızlıkla travmalar kayıtlıdır bedende. Bunu da fark edeceksiniz. Sonra şunu soracaksınız. Diyeceksiniz ki ilk ne zaman ben bu duyguyu yaşadım? Kolaylıkla açığa çıkarmayı seçiyorum diyeceksiniz ve geçmişe doğru bir yolculuk yapacaksınız. Olabildiğince 0-10 yaşa ve bir hatıra gelecek, bir anı gelecek. Mutlaka gelir. İlla ilk diye düşünmenize, ilk mi bu diye düşünmenize gerek yok. Hangi anı geliyorsa mutlaka orada dönüşmesi gereken bir şey vardır diye bilin. Bakacaksınız annenizde bir sahne, babanızda bir sahne, öğretmeninizde bir sahne, kardeşinizde bir sahne. Bir şey gelecek. Orada içinizdeki çocuk üzülmüş, kendini değersiz hissediyor, ağlıyor. Bir kodlama yapmış. Bunu fark edeceksiniz. Bunu fark etmeniz zaten işin yarısını çözüyor. Sonra içinizdeki çocuğa bir öz şefkat, öz sevgi, alan tutma, yargısızlık, dönüşüm, koşulsuz sevgi vereceksiniz. Oradaki o anıyı dönüştüreceksiniz. Ya bak canım benim. Anıyı değil, anı aynı da. Anıya olan bakış açımızı dönüştüreceğiz. Bak canım benim ya, sen böyle bir şey yaşadın diye sen değersizsin demek değil. Sen çok değerlisin. Anlatacaksınız, fark ettireceksiniz. Anının içindeki kişiyle de özgürleştireceksiniz onu.
Babayla, anneyle, her kimse. Uygulaması dediğim gibi kitapta var ayrıntılı bir şekilde. Sonra tekrar bugüne geldiğinizde bedeninizdeki o yoğunluğun gittiğini fark edeceksiniz. Bunun dönüştüğünü fark edeceksiniz. Hafifleyeceksiniz, rahatlayacaksınız. O aktivasyon sizden gidecek. Bu aktivasyon, değersizlik sizden gittiğinde hayatınızdaki kişiler size eskisi kadar size kendinizi değersiz hissettirecek şekilde davranamayacak. İşte olay bu. Bunu alın kiloya uygulayın. Bunu alın ilişkiye uygulayın. Bunu alın paraya uygulayın. Bunu alın iş hayatına uygulayın. Bunu alın hayatınızın her aşamasına uygulayın. Bu şekilde dönüşümler yaşaya yaşaya kendinize öz şefkat vermiş oluyorsunuz. Kendinizi yargılamamış oluyorsunuz. Kendinize, çocukluk versiyonunuza hayatınızda bir alan tutmuş, koşulsuz sevgi akıtmış oluyorsunuz. Dönüşüm yapıyorsunuz. Siz dönüşünce bir mucize oluyor, dünya dönüşüyor. Ne diyorduk? Sen dönüşünce, sen dönüştüğünde evren dönüşür. Oh, şükürler olsun. Oldu mu? Şimdi ilişkilerinize böyle bir bakış açısıyla gidin. Bakın ilişkilerle ilgili bu arada video setlerim var. Hey Sen Bir Mucizesin mobil uygulamamda tüm setlerin olduğu video seti tek bir paket halinde alabilirsiniz. İlişki, para, zayıflama diye gidiyor. Bir sürü setler var. Çok daha ayrıntılı bilgilere de oradan erişebileceksiniz. Katkı olsun, mucizeler aksın. Yoruma şimdi kendime dönmeyi, kendime ışık tutmayı seçiyorum diye yaz. Katkı alacağını düşündüğün canlara da videomu paylaş.